Nef Stadyumunda maç başladı. Victor Nelsson. Atan yönünü değiştirdi. Kerem'i havalandırdı oraya doğru. Kerem kafayla çeviriyor Icardi. Ceza alanı içinde hava topu mücadelesi Kerem. Hakan daha yakın topa. Alaaddin. Alaaddin çıkartamadı topu istediği gibi. Oliveira girdi araya. Oliveira aradan gönderdi. Ceza alanı içi gol pozisyonu ortaya doğru. Vuruş! Direkt dibinden dışarıya. Bu arada hakemin kolu havada, offside. Lucas Torreira için tribünde bir pankart var. Atom Karınca yazısı. Demir Grup Sivasspor'un teknik direktörü Rıza Çalımbay için futbolculuğu dönemindeki lakap. Bu kez Torreira için Galatasaray taraftarından ceza alanı içi gol pozisyonu. Vuruş, gol! Top ağlara gitti, yine golcü. Yine golcü attı. Icardi attı. 13. dakika Icardi. Icardi. Galatasaray 1-0 önde. Golü erken buluyor Sarı Kırmızılar. Mauro Icardi'nin 18. golü Süper Lig'de. Isaac Kofi. Kazımcan'ın presi sonuç getirdi. Mauro Icardi döndü yüzünü kaleye. Sola döndü. Ceza alanı Kazımcan çaprazdan. Kendi denedi ama avut attı. Kazımcan Karataş. 6 oyuncu ceza alanı ortayı bekliyor. Orta geldi uzak noktaya doğru. Kafayla içeriye tam kapattığı köşede. Muslera. Oliveira. Mertens. Ortaya doğru Rashica. Ondan seken top tekrar önünde buldu. Rashica kaleye baktı, vurdu, üstten out. Milot Rashica. Samba Kamara. Torreira ortaya döndü. Topuk pası. Gol pozisyonu. Ortaya doğru Icardi. Bu kez asist yapmak istedi ama Kerem biraz uzandı. Muslera. Torreira. Torreira kaybetti. Robin Yalçın aldı. Robin Yalçın. Bu arada hakemin işareti. Topu alırken faul yaptığını işaret ediyor. Sakatlanan Torreira. Ve maçın ilk sarı kartı Robin Yalçın.
Orta geliyor. Bir kafa üstten dışarıya. Appindangoye. Hemen oyunu hareketlendirdi Ali Şaşal. İlk hareket şık bir hareketle kurtulmak istedi. Bunu başaramadı Gradel ve sarı kart. Mertens. Ahmet Musa Emre oyuna girdikten sonra sol kanada geçti sevgili seyirciler. Sacha Boey isim vermiyor. Oliveira. Oliveira ile çıkıyor Galatasaray. Milot Rashica. Kamara karşısında. Sacha Boey. Yaptı ortayı uzak noktaya Icardi'ye doğru. Kafa vuruşu. Top ağlarda. Top ağlarda 2-0. Mauro Icardi. Mauro Icardi zor pozisyonda. 2-0 oldu. Icardi. 63. dakika tekrar tekrar izleyeceğiz. Ali Şaşal kapattığı köşedeydi ama gole engel olamadı. Ortaya doğru. Torreira yine orada, maçın gerçekten şu ana kadar en dikkat çekici performansı. Son haftaların en formda ismi Lucas Torreira'ya ait. Alaaddin yerde. Okan Buruk'tan az sonra yeni hamleler gelecek. Gomis hazırlık yapıyor. O isimlerden biri Gomis. Berkan topla ilk buluştu an. Berkan Kutlu. Kerem tekrar Berkan'a döndü. Berkan çizgiye indi. Çevirdi ortaya Gomis. Sırtı kaleye dönük. Döndü vurdu. Savunmayı geçemedi. Havalandırdı uzak noktaya doğru. Gomis'e gelmedi. Kafa vuruşu savunmadan bir kez daha korner. İşte ceza alanında Appindangoye'nin müdahalesi. Bu kez diğer kanattan kullanacak Galatasaray. Mitchell. Kerem. Juan Mata. Tekrar Mitchell. Dört arkadaşı ceza alanında. Orta Gomis'e doğru. Caner çevirdi. Gelişine vurdu, dışarı attı Nelson.
Barış Alper sert gönderiyor içeriye. Gomis biraz uzağında kaldı topun. Ve Galatasaray kazanıyor. Şampiyonluk yarışında dev bir adım atıyor Sarı Kırmızılar. Galatasaray 2, Demir Grup Sivasspor 0. 90 dakikanın sonucu.